kırk dörtte Galatasaray penaltı kazandı. Bu kez Atiba Falcao'ya faul yaptı ve ceza alanı içerisindeki bu müdahalenin sonrasında penaltıyı Falcao kullandı. Maçın yetmiş altıncı dakikasında Arda Turan'ın attığı gol derbinin skorunu belirledi. Galatasaray yetmiş sekiz, Beşiktaş seksen bir puan, Fenerbahçe yetmiş dokuz. Artık son iki karşılaşma kaldı. Türk Telekom Stadyumuna gitmeden önce bir kez daha ekranlara getirelim şampiyonluk grubunu. İşte Beşiktaş'ın maçları. Karagümrük ve Göztepe deplasmanı. Fenerbahçe yetmiş dokuz puanda. Sivasspor ve Kayserispor deplasmanı. Galatasaray yetmiş sekiz puanda. Denizlispor deplasmanı ve Malatyaspor'la sezonu tamamlıyor. Bu gecenin manşetini, yorumlarını, detayları, her şeyi ekranlarınıza getireceğiz. Ben de yerime geçtim. Yorumcularımıza tekrar merhaba diyelim ve bakalım manşetlerde neler var. Buyurun Ali Gültiken.
Şampiyonluk turu son haftaya kaldı.
Galatasaray
kırk, kırk ikiye diyorsunuz yani. Son hafta ederken
Tabii yani ligin son maçına kaldı diyorum.
son maçına kaldı diyorsunuz. Ayhan Akman,
Galatasaray sonuna kadar zorluyor.
Tümer Metin.
Benim de ligin geneline dair manşetim bitmeyen heyecan.
Evet. Yani şampiyonluk düğümünün çözülebileceği, bu akşam Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlayabileceği bir akşam da olabilirdi. Fakat şimdi işlerin biraz daha karıştığı, yine tabii ki Beşiktaş'ın önemli bir avantajı var. Hem Fenerbahçe'ye karşı hem Galatasaray'a ki dört puanlık bir avantaj şampiyonluk için yeterli olacak. Rakiplerinin puan kaybetmesi durumunda işler değişebilir. Bu akşam bir anda her şey değişebiliyordu. Yani Beşiktaş'ın kazanması, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi ki doksan artı altıda.
Evet.
Kısa kısa hemen yorumları alalım isterseniz geceye dair. Buyurun Ali Gültiken.
Ya tabii e, bence e, maçın e, belirleyen en önemli unsur e, takımların kulübe gücü oldu. Galatasaray'ın e, alternatifli kadrosu maçı e, en azından Beşiktaş oranla daha çok hamle şansıyla beraber e, kazanabildi. E, baktığımız zaman oyuna başlama e, alternatifi, sonradan oyuna dahil olan oyuncular e, oyunu e, Fatih Hoca'nın istediği gibi yönetmesine e, imkan verdi. Beşiktaş açısından sıkıntı. E, ilk on birin dışında çok fazla kulübeden e, kendi alternatif oyuncusunun bu maça olmaması ve e, olan durumu ancak idare edebilme durumuyla karşı karşıya kalması oldu. Özellikle bunun e, Beşiktaş'a negatif yansımasını oyunun ikinci yarısında gördük. İlk yarısı en azından kafa kafaya diyebileceğimiz, skor biraz farklı olsa da, yani Galatasaray lehine olsa da oyun e, daha dengeli, kafa kafaya bir oyundu. Ama ikinci yarı Galatasaray tamamen e, oyuna daha çok hükmetti ve istediği gibi de e, oyunu yönlendirmeye çalıştı. İkinci yarıyı da kazandı. İlk yarıyı da kazandı Galatasaray iki bir. İkinci yarıyı da bir sıfır kazandı. Yani genel olarak baktığımızda Galatasaray e, bu maç itibariyle istediğini aldı. Ama işin bütününde e, belki dördüncü golü veya üç farklı bir oyunu bulamadığı için de e, biraz da buruk ayrıldı diyebiliriz Beşiktaş karşısında. Beşiktaş tabii ki Bir derbi maçında kaybetmiş olması üzücü. Ama her şeye rağmen e, yine e, elinde üç puanlık e, bir avantaj var. E, baktığımız zaman Galatasaray'a karşı e, üç puan artı e, gol avarajı var. E, Fenerbahçe'ye karşı da hala bir beraberlik ve yine bir e, karşılıklı ikili avaraj şansı var. Ya bunlar tabii ki e, son iki maça kalmışken yani Beşiktaş adına önemli avantajlar olarak hala duruyor yani.
Ayhan Akman, sizden de bir değerlendirme alalım geceye dair.
Yani Ali abiyle şöyle çok katılıyorum. Ee, Beşiktaş tabii ki gole ihtiyacı olduğu dönemde bile e, Dorukhan e, oyuna giren oyuncu, Necip oyuna giren oyuncu, Rıdvan oyuna giren oyuncu. O yüzden hakikaten işte e, maçtan önce de bahsettiğimizde iki takımın e, yedek kulübeleri çok birbirinden farklıydı. Bir, bir tarafta çok alternatifi bol, istediğiniz oyuna işte mağlup durumunda, işte galip durumunda istediğiniz oyuna çevirebileceğimiz bir yedek kulübesi. Diğer tarafta gole ihtiyacınız olduğunuzda da hiç hamle yapabilece hiç hamle şansınızın olmadığı bir yedek kulübe. İki takımın arasındaki en büyük e, fark buydu. Tabii ki Aboubakar'ı hep bahsettik. Beşiktaş'ın e, en önemli oyuncusunun olmadığı dönemde Beşiktaş kaleye gitmekte hakikaten zorlandı. Bu maçlar özelinde tabii ki e, siklet farkları olduğu maçlarda Beşiktaş kaleye Töre'yle de gidebildi. Başka oyuncu grubuyla da gidebildi ama bu tip maçlarda büyük takım oyuncuları e, özellikle büyük e, Aboubakar bir oyuncu çok aranıldı diye düşünüyorum. Galatasaray'a gelince tabii ki üç puana düşürme şansını çok iyi kullandı. İkili mücadelelerin hepsini kazanan bir Galatasaray vardı. Çok agresif başladılar oyuna. E, hiç nefes aldırmadılar diyebilirim. Özellikle Gedson, Taylan ve Emre Akbaba üçlüsü hakikaten bütün orta sahayı alabi, al, aldığını düşünüyorum ben Josef Atiba e, Ljajic'e e, göre. E, dediğim gibi alternatifi az olan bir kadro, e, dokunuşları çok az olan bir Sergen Hoca vardı. O yüzden de e, ben e, maçın Galatasaray'ın çok hak ettiğini düşünüyorum Ersin.
Tümer Metin.
Hafta kırk, kalan hafta sayısı iki. Şampiyonluk yarışında çok ince hesaplar. üç tane zirvede takım. Küme düşme mücadelesinde hala devam eden matematiksel hesaplar. Bu akşam bir kere daha gördük ki e, en son Galatasaray maçı bitti. Doğru mu söylüyorum Ersin?
Evet, en son Galatasaray.
En son Galatasaray maçı bitti. Galatasaray maçının bitiş düdüğüne kadar bu ligde hep söylediğimiz, her zaman söylemeye devam edebileceğim, edeceğimiz, özellikle turnuva oynuyorsan burası kaçınılmaz. Atılan her golün, yenilen her golün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Bu akşamın bitiş düdüklerine kadar. Şimdi Galatasaray üç bir maçı kazanıyor. Ali abinin ifadesi doğru olabilir. Buruk bir sevinçle üç bir maçı kazanıyor.
Çünkü matematiksel hesaplar da devreye giriyor. İkili avarajlar, yenilen bir gol, atılan bir gol, o hafta belki skora etki etmeyecek dediğin goller, ha bir sıfır yenilmişin, ha iki sıfır yenilmişin dediğin haftalar, ligin başı için söylüyorum. Ligin sonunda matematiğin içinde yer bulan haftalar oluyor. O yüzden bitmeyen heyecan bu geceye dair manşetim, maça dair manşetim de, maça dair yorumum da şu. Ee, belki de ilk defa bu kadar zorlandı eksik kadrodan sebep Beşiktaş. Daha önceki haftalar kotardığı haftalar oldu. Oynayan oyuncuların yüksek verimli oynadığı. Orada da Ayhan Hoca'nın ifadesi doğru. Zorluk derecesi yüksek maçlarda biraz daha fark belli oluyor. Ee, eksikleri çok hissettiğini düşünüyorum. Kulübe desteğinin çok zorladığını düşünüyorum Sergen Hoca'nın elinin. Galatasaray'ın da maça daha iyi hazırlandığını söylemeliyim. Hoca daha iyi hazırlanmış, oyuncular da çok daha iyi hazırlanmış. Gedson'u ve Taylan'ı e, bu akşam başka bir gözle izledim. İnanılmaz iyi oynadıklarını söylemeliyim. Yani sezona damga vuran Ati ve Josef ikilisine neredeyse maçın tamamında üstünlük kurduklarını ve oradaki bütün topları kazandıklarını, oyunu da çok iyi yönlendirdiklerini ifade edelim. Ee, geniş kadro avantajını kullandı Galatasaray ve heyecanlı son haftaya kadar taşımayı başardı.
Ya burada geniş kadro bir, ikincisi bir de e, aslında olan kadrolar içerisinde de sahada eksik bırakan oyuncular oldu Beşiktaş adına. Yani mesela yine Ljajic'ten beklentinin çok altında kalan bir Ljajic. Yani oyunda belki mücadele anlamında olan ama e, işin e, topu tutma veya işte biraz daha ofansif yönde etkili olma, mesela Larin, yani tam gol vuruşları, evet iyi mücadele.
Töre de eksik kaldı bu akşam.
Yani Töre'nin e, belki santrafor bölgesinde oynamış olması diğer maçlarda işi e, belli bir noktaya getirdi ama bu maçta belki o şey olmadı. Atiba'nın bence e, bu kadar sıklıkla maç oynamış olması, ondaki yorgunluk, yani ikili mücadelelerde aslında her zaman daha ayakta kalan bir oyuncu olarak gördüğümüz Atiba'nın bugün biraz daha ikili mücadeleler karşısında dengeyi rakibe de verdiğini gördük. Tabii bunlar oyunun içerisinde etkili e, görüntülerdi. Galatasaray adına da yani sahada bence e, tüm oyuncular Onyekuru dışında, Onyekuru'yu hiç görmedik. Yani bence bir kişi eksik oynadı diyebilirim. Belki rakibini kovaladı. İşte e, o açıdan da biraz görevini savunma anlamında yapmış gibi olabilir ama Galatasaray'ın çok önemli bir hücum silahları hücum anlamında hiç sahada yoktu.
Hücum, hücum anlamında
Yani hiç etkinliğini görmedik.
e, mesela Yedlin'le Saracchi başlangıcını aslında konuşmuştuk e, bugün e, daha maçın daha öncesinde.
Hoca da maçtan önce ikisine dikkati çekti.
Evet. Mesela neye başladığını ben şu an daha da iyi anlıyorum. E, biraz daha çabuk ve fiziksel anlamda daha üstün oyuncularla orayı kurdu ki Ghezzal ve Larin gibi iki etkili adamın aslında iki tane fresh oyuncu da bunlar, e, birkaç haftadır da oynamayan oyuncular. Daha da fresh, daha da fizik kuvveti, kalitesi olan oyuncularla orayı da kilitledi. Hem Ghezzal'i hem de Larin bölgesini de kilitleyince E, Töre'de Marcao ve Donk ikilisinin arasında kayboldu. Yani iki tane kule gibi, hem ayakları iyi olan iki tane oyuncudan bahsediyoruz, hem de fiziksel olarak çok üstünlük sağladılar. Yani her attığınız topta Donk ya da Marcao çıkıp çıkıp aldı. Uzun oynasanız zaten e, belirli fiziksel avantajları var. Hem boy olarak fizikliler.
Pası da kestiler oraya orta sahada.
Hep kestiler. Yani o bağlantıyı zaten, ama ilk önce Taylan ve e, Jetson o pas bağlantısını Atiba şeyden orta saha oyuncularından kestiler.
Çok beğendim.
Yani hep önde oyunu tercih etti Galatasaray'da.
Evet.
O iki, ikiden üçe zaten çıkartmadılar. ikiden üçe çıktıklarında bile zaten birebiri çok kuvvetli olan Saracchi, Yedlin de tabii çok çabuk bir oyuncu. Hiç müsaade etmedi birebir de onları geçilmesine. O yüzden Galatasaray hakikaten çok iyi hazırlanmış. Fiziksel olarak Galatasaray bir defa Beşiktaş'ı ezdi diyebilirim bu akşam. Fiziksel anlamda İkinci yarı her topu, her baskılarda, her temaslı oyunda Galatasaraylı oyuncular ayakta kaldı.
Özellikle ikinci yarı. Özellikle oyun ikinci yarısında.
Ya uzun zamandan beri de tabii Beşiktaş'ın bu kadar e, pozisyon e, sıkıntısı yaşadığı bir maç e, pek hatırlamıyoruz. Yani daha henüz son maçta yedi tane gol atan bir Beşiktaş. Bugün e, Galatasaray'ın o oyun gücüyle birlikte e, kalesinde çok fazla pozisyon vermedi.
Vermedi.
E, sıkıntı yaşadığını söylemek mümkün değil.
Aslında oyuna Beşiktaş biraz daha iyi başladı.
İyi başladı.
Galatasaray, Galatasaray oranla hemen bir pozisyonu var.
Hatta hemen bir e, offside'la sonuçlanan bir gol de var.
Yani aslında takım şöyle diyelim Ersin'cim, takım biraz yorulana kadar, öyle diyeyim ben, fizik anlamda yorulana kadar e, aslında kendi oyun temposunu devam ettirdi. Ama o e, işte yoruldu, kulübeden bir takviye yapayım, iki takviye yapayım noktasına geldiğinde oyuna tutunabilecek. Yani bu oyunda tutunabilmek şöyle bir tutunabilmek olmuyor oyun içerisinde. Yani derbi maçlarda işte savunma gücü yüksek oyuncu alayım, e, koşsun rakibin peşinden, koşsun topu alsın. Alsın da sonra sonra o topu kullanacak kabiliyette al. Çünkü aynı baskıyı kaptığın andan itibaren sen de yiyorsun. Rakip